Evet arkadaşlar. Bugün malum rahmetli annem bayram olduğu zaman muhakkak ya kadayıf yapardı ya içli köfte. Malatya usulü içli köfte yaptım ben de. Evet, içli köfte tereyağsız olmaz. Şöyle bol tereyağı. Evet, bu tereyağı burada eridi mi? Orada haşlanan köftelerimi buraya alacağım. İçli köfte. Bayramlarda, özel günlerde olmazsa olmazımızdır, muhakkak yaparız. Gelen misafirlerimize ikram ederiz. Evet arkadaşlar, tereyağım erimeye başladı. Evet, içli köftelerim de haşlanmaya başladı. Tabii ki ben videoyu açmadan on dakika önce koymuştum. Evet, haşlandı arkadaşlar içli köftem. Evet arkadaşlar, şimdi burada da tereyağım var. Tekrar yine iki yemek kaşığı tereyağımı eritiyorum. Kızarana kadar yağla iyice ocakta tutacağım güzel. Kızardıktan sonra mis gibi misafirlerime ikram edeceğim. Akşama misafir bekliyorum. Herkese afiyet olsun. Buyurun hep beraber yiyelim.